Eğer iki like gelirse bunun nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Bu video kaç like gelsin? Hadi çok istemiyorum. Eğer iki like gelirse bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve iki like geldi arkadaşlar. Evet. Yani video ya kaç dakika önce yüklendi? Daha iki dakika oldu, iki like geldi. Hayvansınız siz arkadaşlar. Ve videonun sonuna bir şey, e, bir şey eklemeyi göstereceğim. Video ve abone ol şeyini eklemeyi. Ayrıntıların ilk YouTube Studio'ya geliyoruz. Chrome'dan YouTube Studio yazıp gidiyoruz. Hemen yükleniyor. Ben de başarılı yeniden girelim YouTube Studio. YouTube Studio'ya giriyoruz arkadaşlar. Zor değil, bayağı basit. Hemen geliyoruz. Ya, internet biraz sıkıntılı. Bir de dibindeyim yani arkadaşlar. Yüklensin. Heh, yüklendi. Bugünün üçüncü videosu. Hadi bakalım. Elimden geldikçe çok video atıyorum. Çünkü ben şu YouTube'da izleyecek video bulamıyorum. Ya izlediğim YouTuber'larda da video kalmadı artık. Sizde de oluyor mu bilmiyorum diye ben de bol bol yüklemeye çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta kutu açtım. Ya videosunu çektim, yükleyecektim ama kutulardan bir şey çıkmadı. O yüzden boş bir kutu açılımı yapmak istemedim. Ben de göstereyim. Şimdi arkadaşlar videolara geldik. Dokunuyoruz bu videoya mesela. Kaleme dokunuyoruz. Kalem var. Kaleme dokunduk. Bizi şöyle bir ekran karşılayacak. Sağa geliyoruz. Sağ altta ne yazıyor? Bitiş ekranı. Bu arada arkadaşlar bu videoya dört like gelirse arkadaşlar kartların nasıl ekleneceğini de göstereceğim. Evet, dört like gelirse nasıl kart ekleneceğini de göstereceğim. dört like gelmeli. Bu arada arkadaşlar ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Bunu söylemedim. Basıyoruz buna, bitiş ekranına. Bastık. Bizi şöyle bir şey bekliyor.
Karşı, şöyle bir ekran karşılıyor. Sus. Dur, düzelsin. Sol üstte öğe var ya arkadaşlar, öğe. Basıyoruz ona. Buradan ne istiyorsunuz? Ben abone ol istiyorum. Butonu getirmiştim. Abone ol butonu geldi. Temiz. Burada büyütüyorsunuz. Ve mavi ekran var ya, o abone ol tuşunun nerede olduğunu gösterecek. Ben yukarıda olmasını istiyorum. Sonra tekrar küçültüyoruz. Sonra öğe tekrar basıyoruz. Buradan hangisini istiyorsanız ben videoya bastım. Belirli bir video seçine basıyorsunuz. Buradan böyle bir ekran çıkıyor. Mükemmel mükemmel. Buradan ben şu videoyu koymak istiyorum. O videoyu koyduk ya. Bu kadar. Kaydet diyoruz. Burada yükleniyor. Oldu. Bu kadar ya. Yani arkadaşlar bu kadar. Hemen kanıtını da yapalım. Sağlamasını da yapalım. YouTube'a giriyoruz. Videolarımız. Hangi videoma koydum? Galiba şu videoydu. <laughs> Hiç de bakmadım. Arkadaşlar orada üç e, oha üç like gelmiş. Tamam. Arkadaşlar orada üç üç buton oluyor. Bir tanesi falan fistan rastgele YouTube veriyor. Benim seçtiğim gibi en alttakini seçin. Ve orada videosunuzu seçin. Bakalım olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi ekranda abone ol tuşu var. Bastınız mı? Abone ol değilseniz abone ol diyorsunuz. Videoya da basarsanız video çıkıyor. Ben arkadaşlar şöyle videoyu da göstereyim bir yandan bilmeyenler için. Böyle inanılmaz basit. Seveceğinizi biliyorum. dört like gelirse kart eklemeyi de göstereceğim. Atıyorum videonun ortasına diyorsunuz ki şu videoya gidebilirsiniz. Ya da oylama açacaksınız karttan. Atıyorum Brawl Stars. Kutu, mega kutu açacaksınız. Kart yapacaksınız. Mega kutu güzel mi verecek? Kötü mü verecek? Ortam verecek diye. üç buton seçeceksiniz. Onlar seçecek. Yani böyle kartları da göstermemi istiyorsanız dört like'ınızı bekliyorum. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar. Bugün çok yoruldum. Hiç video attım. Umarım dört like gelir de kartları gösteririm. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu çoğunuzun işine yarayacağından adım gibi eminim.